Kıymetli misafirlerimiz, Mustafa ve Şeyma kardeşlerimizin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا.
Hayatın devam ettiğinin en güzel göstergesi, insanın ümit var olduğunun en güzel göstergesi, yarına güzel bakabilmenin en güzel göstergesi, gençleri, aileleri birleştirmek, yarına tohumlar atabilmek. Bugün inşallah bunun örneğini vereceğiz. Onun için anlamlı bir tören, anlamlı bir etkinlik ve benim de kıymış olduğum en güzel nikahlardan birisi olacak Sayın Valim inşallah. Evet efendim, şimdi şahitlerimizi de buraya aldıktan sonra önce bir kimlik tespiti yapacağız. Sonra da irade beyanlarını alacağız kızımızdan, damadımızdan ve nikah akdini de kıymış olacağız. Hanımefendi, isminiz ve soy isminiz, anne baba ismi lütfen.
Şeyma Çam, Nuray ve Osman.
Mustafa Ulufer, Arif ve Hatice.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Şahitlerimiz de ben biraz önce anons etmiştim. Şahitlerimiz de hazır. Heyecanlarını da aldık kardeşlerimizin. Şimdi ben şahitlerimizin huzurunda, protokolümüzün huzurunda, misafirlerin huzurunda tekraren kardeşlerimize sormak istiyorum. Sayın Mustafa Ulufer Beyefendi, yanınızda nişanlınız olarak bulunan Şeyma Çam Hanımefendi ile kimsenin etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Sonsuza kadar evet.
<laughs> Sayın Şeyma Çam Hanımefendi, yanınızda bulunan Mustafa Ulufer Beyefendi ile hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sayın şahitlerimize de sormak istiyorum. Siz de bu evliliğe, bu irade beyanlarına şahitlik ettiniz mi efendim?
Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihatları, şahitlerimizin şehadeti ve kıymetli çiftlerin irade beyanlarıyla ben de bu kardeşlerimizi karı koca ilan ediyorum bana verilen yetki dairesinde. Allah mübarek eylesin, bereketli eylesin inşallah. Evlilik en kutsal müessese, evlilik insanoğlunun cennette başlattığı bir müessese, Hazreti Adem'le Havva ile beraber devam eden, çocuklarla süslenen, akrabalarla güzelleşen, komşularla, dostlarla böyle sevinçlerin paylaşıldığı bir müessese. En temel kurumumuz, Rabbim bu kurumumuzu, aile müessesemizi kıyamete kadar sağlam bir şekilde korumayı bizlere nasip eylesin. Rahmanirrahim. Efendim şimdi imzalar atıldı, iradeler ortaya konuldu, nikah kıyıldı. Ben protokol üyelerimizi ve sayın valimizi aile cüzdanını takdim etmek üzere ve duygularını almak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Saygıdeğer hanımefendiler, değerli beyefendiler, gelin kızımız ve damadımız. Öncelikle büyük felaketten dolayı ölenlerimize rahmet, hastalarımıza şifa, yaralarımıza şifa, sizlere başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremden önce nikah tarihini bile alan ama orada deprem vesilesiyle nikahını kıyamayan bu genç kardeşlerimize Allah'tan her iki cihanda da mesut olmalarını diliyorum. Ve inşallah ilk evlatlarının doğumunda beni çağırmalarını kendilerine tembih ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, tabii hem hüzünlü hem mutlu bir gündeyiz. İl Emniyet Müdürü olarak genç kardeşlerimize teşkilatımızın adına mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocasın. Allah hayırlı evlatlar nasip etsin.
Evet. Ben de böyle güzel ve anlamlı nikah akdine bulunduğum için e, çok mutluluk duyuyorum. E, genç genç çiftlerimize de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, gençlerimizin evlenmesinde bugüne kadar pek çok çiftin evlenmesine katkı sundukları gibi bu anlamlı günde de katkı sunan Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfımızın hem müdiresi hem başkanı burada. Ben kendisine sözü veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Mehir Vakfı Mütevelliyeti Başkanı Mustafa Özdemir ismim. Müdür Hanım burada, Fatma Nur Aşçı. Biz cumartesiden beri beraberiz.
Sizden çok daha samimi olduk, beraber olduk, mutlu olduk. İçimizde nişanlı olan, evlenmeye karar vermiş çiftlerimiz varsa, müftülük veya valilik marifetiyle bize müracaat ederlerse, hepinizin düğününü yapmaya burada söz veriyorum mütevellitim adına. Bu bir. İki, memleketinize dönerseniz, memleketinizle evlenmeye karar verirseniz, iki yıl içinde yine söz veriyorum, Allah'ın izniyle yardımcı olacağız inşallah. Allah gençlerimizi mübarek eylesin evliliğini, neslinizden hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Kardeşlik bu, birlik beraberlik bu, paylaşma bu. Biz de sizlerin duasına talibiz. Sizlerden dua bekliyoruz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bir dahi böyle zor imtihanlarla bizi imtihan etmesin. Rabbim bizi kendisinden ayrı uzak bırakmasın. Daim yardımcımız olsun diyorum. En sonunda da dua yapacağız inşallah. Sayın Emniyet Müdürümüz de bu gençlere hem mahremiyeti hem kelamullah'ı ifade eden Kur'an-ı Kerim ve mahremiyete dair karı koca aldılar ya, artık hukuk oluşuyor aralarında. Dikkat etmeleri gereken şeyleri ifade eden hediyelerde bulunacaklar efendim. Siz de takdim edin efendim biraz sonra.
Bizi bu zor günümüzde yalnız bırakmayan öncelikle Konya Valimize ve sonra Konya İl Müftümüze, e, İl Emniyet Müdürlüğümüze ve bütün emeği geçen e, büyüklerimizden çok teşekkür ederiz. Mehir Vakfı'na e, bizi bu yani bu haldeyken yalnız bırakmayan ve e, her konuda yanımızda duran, e, bu durumda bizim yani yüzümüzü güldüren ve nikahımızı kıyabilen bütün yani protokole ve Mehir Vakfı'na ve Abdülkerim hocama, Hasan Hüseyin hocama ve bütün büyüklerime çok teşekkür ederim. Bizi bu zor günümüzde yalnız bırakmadınız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Allah'ım razı olsun sizlerden.
Yapılmış olan bu, kıyılmış olan bu nikah akdini hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Gençlerimize, ailemize, milletimize, dinimize, geleceğimize hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Kendilerine, gençlerimize ve bütün kurulu yuvalarımıza iki cihan saadeti, huzuru, mutluluğu ihsan eyle ya Rabbi.